Merhaba, HardReset Info kanalına tekrar hoş geldiniz ve bugün Temu mu yoksa Shein mi daha iyi konusunu tartışacağız. Temu ürün yelpazesi açısından genellikle Shein'i geride bırakıyor. Shein ağırlıklı olarak modaya odaklanırken Temu kıyafetten elektroniğe kadar her şeyi sunuyor. Ev için eşyalar ve bazı elektronik aletler de var. Temu ayrıca ultra düşük fiyatları ile biliniyor. Bazen e, Shein'den bile daha ucuz olabiliyor. Şimdi ürünlerin kalitesinden bahsedelim. Shein özellikle mevsimlik ürünlerde, genellikle kıyafetlerde daha iyi kalite sunar. Temu'nun kalitesi ise özellikle kıyafet dışı ürünlerde daha değişken olabiliyor. Şimdi kargo ve iade süreçlerinden bahsedelim. E, Shein'de kargo süreleri e, genellikle daha tutarlı bir şekilde işliyor ve e, çoğu ülkede iade süreci daha sorunsuz bir şekilde ilerliyor. Temu'da ise kargo daha uzun sürebiliyor ve iade politikaları ürün kategorisine göre değişiklik gösterebiliyor. Sonuç olarak eğer temel olarak özellikle e, modayla ilgileniyorsanız Shein sizin için en uygun seçenek olabilir. Ama eğer tüm kategorilerde e, düşük fiyatlarla tek bir yerden alışveriş yapmak istiyorsanız o zaman Temu sizin için daha uygun olur. İşte bu kadar. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. E, lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza e, abone olmayı düşünün. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.